Cümleden Allah kabul etsin Ahmet abi.
Tamam. 2014 seçimlerinden sonra 2 sene içerisinde belediyemize kazandırdığımız bu gördüğünüz tüm araçlar hibe yoluyla alınmıştır. Diğer resmi kurumlardan, değerli iş adamlarımızdan, bütün buraya bu araçları kazandıran tüm resmi kurumlardaki müdürlerimize, siyasi görüşlü olsun, değerli iş adamlarına hepsine burada belediyemizin adına ve Gülüç halkı adına hepsine teşekkür ediyorum. Bunlar Gülüç için iyi bir kazançtı. Çünkü garajımızda araç parkurumuz çok zayıftı bizim. Buraya daha şu andaki koyabildiklerimiz, bunun yanında bir kar küreme aparatımız, kırıcı, büyük boruların kaynak makineleri de var. Bunları buraya getiremedik. Bunları getirdiklerimiz 2 sene içerisinde bu hizmetleri kazandırdığımız için değerli meclislerimizden beraber bunda mutluyuz, gururluyuz. Sağ solda dün bir dedikodular çıktı, bir gazetede haberler çıkmışlar. Biz kahve köşelerinde laf değil, biz kahve köşelerinde değil, biz hizmet üretiyoruz. Biz buraya hizmet için geldik. Biz Gülüç halkına nasıl bir sosyal alan, nasıl bir şekilde hizmet ederiz, nasıl bir yararlı hale getirebiliriz Gülücü, biz bunun peşindeyiz. Biz hiçbir zaman kahve köşelerinde dedikodu etmiyoruz. Dedikodu üretmiyoruz. Bizim işimiz hizmet, biz hizmet için geldik. Buradan bir belde başkanı da böyle gereksiz açıklamalarda bulunuyor. Biz teşekkür etmesini bilmiyormuşuz. Biz teşekkür etmesini de biliriz. Daha önceki dönemlerde su depolarımızı bize yardımlarını esirgemeyen o dönemki milletvekilimiz Ercan Candan'a teşekkür etmiştim. Siz basın olarak bunların haberini yapmıştınız. Hatta kendi partimden de tenkit yemiştim. İşte niye teşekkür ediyorsun diye. Ama bir belde başkanı çıkıp da diyor ki ben teşekkür etmesini bilmiyorsun. Basına geçmişe dönük bakacak. Kime teşekkür etmemişiz bilecekler. Gülüç'te altyapı hizmetlerinin daha önceki dönemlerde yapıldığını söylüyor. Ben burada isim vererek konuşuyorum. Özellikle isim vererek. Kendi meclis üyesi bakın Bagi Çakır. Kendi meclis üyesi, AK Parti'nin meclis üyesi. Evinin önünde her gün kanalizasyon giderim tıkalı diye geliyor bana. Madem bunu yaptığınızda biz mi görmedik? Ondan sonra 4 kilometre Gülüç'te su hattını yeniliyorum. Asbestli borulan, kanserojen madde içeren borularla Gülüç halkına su içiriyorlardı. Altyapı var da bunlar niye yapılıyor o zaman tekrar? Böyle gereksiz açıklamalara, seviyesiz açıklamaları yadırgıyorum buradan. Tavsiye de etmiyorum. Ama ben her zaman söylüyorum. Bizim belediyemizin kapısı açık. Ben bütün partinin belediye başkanlarıyım. Siyasi çizgim bellidir. Ben koltuk sevdalısı değilim. Bundan sonrası burada koltuk sevdalısı olanlar düşünsün. Belediyenin kapısı tüm Gülüç halkına hiçbir siyasi gözetmeden herkese açıktır.
Beni Türk Metal Sendikası'nın açacağı petrolle yadırgıyorlar. Ben yine diyorum buradan, bak basın özellikle basın huzurunda konuşuyorum. Gülüce fabrika açacak olan, Gülüce petrol ofisi, Gülüce tekstil, Gülüce herhangi bir iş konusunda yatırım yapacak her türlü iş adamını bekliyorum. Kapımız herkese açık ama imara uygun, yasalar çerçevesine uygun her şeye onay veririm. Her türlü de yatırımcının da Gülüç'te gelmesini bekliyorum. Kapılarım sonsuza kadar açıktır. Buradan da bu konuda hiçbir zaman gocunmuyorum. Bunu gocunanlar düşünsün, üzerine alınanlar düşünsün. Buradan tekrar Gülüç halkı bizim yaptığımız hizmetleri takdir ediyor. Ben kahve köşelerinde oturarak dedikodu yapmıyorum. Biz ekibimizden beraber hizmet üretiyoruz. Farklı düşünenler varsa, seçim yenilgisini hazmedemeyenler varsa, halen o görüşte olanlar varsa onlara da yapacak bir şeyim yok. Ama biz komple 8100 kişinin belediye başkanıyız. Bunlar bizim 2 sene içerisinde kazandıklarımız. Yani ben göreve geldiğim günden, yani 30 Mart 2014 görevinde itibaren, göreve geldiğimiz günden itibaren bu araçları biz hibe yoluyla aldık. Gülüç'te oturuyoruz. Gülüç'e dışarıdan gelmedik. Biz Gülücü'ne insanı diyen varsa gelecek bizden beraber Gülüc'ün çıkarları için uğraşacak. Gülüc'e hizmet etmek için uğraşacak. O zaman çıkarır, herkese teşekkür ederiz. Nasıl burada bu araçları kazandıran herkese teşekkür ettiysek, Ercan Candan'a o dönem su depoları bize kazandırdığı için teşekkür ettiysek, onlar da gelsinler Gülüc'e bir iğne kazandırsınlar. Çıkar sizlerin huzurunda söz veriyorum, onlara da teşekkür etmesini bilirim. Ama kahve köşelerinde kimse konuşmayacak. Gelecek bizden beraber hizmet edecekler.